Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah diyelim. Allah artık hem bizim hem bu güzel ülkenin başından şerleri inşallah alır arkadaşlar diyorum. Ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Mağazada bir teklif geldi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şurada bir e, altı yıldız Nexus kristali teklifi artı bir milyon altın var arkadaşlar. altı bin kredi karşılığında. Ben de biliyorsunuz kredi böyle hani ufak ufak biriktiriyordum, oynuyorduk böyle. bin altı yüz kredim oldu. E, varyant beş gelecek. Varyant beş için arkadaşlar biriktiriyordum. Bir yandan da rozet biriktiriyordum. Yani şurada rozetimde arkadaşlar baktığımda bir milyon dokuz yüz yirmi bin rozetim var. Hadi sen yabancı değilsin. Tanıdık işi yapıyorum ve iki milyon rozet diye geçiyorum arkadaşlar. Bu rozetleri açacağım. Bakalım ne kadar içinde arkadaşlar kredi çıkacak. Böyle çok fazla sayıda olduğunda arkadaşlar ben genelde büyük olandan açıyorum. Burada küçük bir tane varmış. Şunu bir açayım, aradan bir çıksın. Bakalım bin altı yüz kredi, yani şansımız yaver gider mi? Belki bayramdır diye, bayram seyrandır diye belki gider. Eğer e, nasıl söyleyeyim, iyi giderse arkadaşlar, yani güzel bir kredi gelirse neden altı bin kredi olmasın? altı bin kredi olsa da altı yıldız Nexus'u alırız. Şurada beş yıldız alan e, beş yıldız Nexus'umuz zaten var. Bu telafi ödüllerinden geldi. Bunları zaten açma videosunu çekeceğiz. Şurada arkadaşlar büyük olan kristaller var. Şöyle iki milyon rozet babında girelim ve bir açalım. Evvela hepsini bir toplayalım. Tüm arena rozetlerimizi bir harcayalım. Aslında harcamak düş istemiyordum. Biriktirmek istiyordum. Tabii şimdi varyant beş gelmeden önce kafamın böyle bir teklif yapması bence şuna işaret. Oyuncuların elinde var olan kredileri e, harcasınlar ki varyant beşi bitirirken tekrar kredi alıp harcasınlar mantalitesi vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunları bir toplayalım bakalım kaç kredi çıkacak veya kredi çıkacak mı? Biliyorsunuz bu aralar arena rozetlerinden e, muazzam sayıda şöyle söyleyeyim düşük e, kredi geliyor. Çok düşük kredi geliyor arkadaşlar. Hatta şu yakın biraz açayım. Biraz sıcak açımsa buralar çok şey yapmak istemedim bayram öncesi. Velhasıl kelam arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. İlk onluyu bir açalım bakalım. İlk onludan oba <laughs> üç yüz kredi. Eğer böyle giderse olay biter. Tamam. <laughs> Böyle giderse direkt alırım Nexus'u. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkincisinden kafatası avcıları çıktı. <laughs> Yani bir şey çıkmadı. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde arkadaşlar oba çok güzel. Yani şu anda gayet güzel gidiyorum. sekiz yüz yirmi beş verdi. Yani üç yüzlü bundan beş bayağı iyi verdi maşallah. Yani <laughs> beş yüz yirmi beş kredi birden çıkardı. Güzel. Yani inşallah güzel gider de dediğim gibi altı bin kredi yapabilirsek süper olur. Açalım bin elli. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Maşallah. Vallahi maşallah. Yani bayram öncesi bir bereket neden olmasın abi. Bay-, bayram öncesi değil. Bayram bereket diyelim. Sıfır. Yani beş taneden iki tanesi sıfır çıkacaktı. Diğerleri gerçekten çok güzel gelmişti. Devam edelim.
bin iki yüz yetmiş beş kredi olduk arkadaşlar. altmış tane açtık. onluk altmış tane açtık. Ve şimdilik bin iki yüz yetmiş beş kredi oldu. Toplamda arkadaşlar iki bin sekiz yüz doksan üç kredimiz mevcut. Hadi bismillah bir daha basalım. <laughs> Çok güzel, çok güzel. bin dört yüz yirmi beş kredi artı bir milyon dört yüz binde altınım olmuş oldu. yetmiş tane içerisinden bir devam edelim. Hadi bismillah. bin beş yüz kredi çok güzel, çok güzel gidiyorum. Yani üç bin krediyi geçtik. Hadi bakalım. Şuradan bir devam daha yapalım. bin sekiz yüz kredi, hey maşallah. Hey maşallah diyorum. Gerçekten güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah nazarlardan saklasın. Ve bunu açarak artık yolun yarısını geçmiş oluyorum. iki bin kredi geldi. iki bin kredi geldi arkadaşlar. Şu anda üç bin altı yüz kırk üç kredim oldu. Devam edelim. Haydi bakalım. Haydi çocuklar. iki bin yüz yetmiş beş kredi oldu. Altınlar arkadaşlar her zaman güzel gelir. Yani şu anda iki milyondan fazla altınımız var. iki milyon yüz altmış beş bin altın geldi. Krediler altınlarla orantılı gidiyorsa bu iş güzeldir arkadaşlar. Güzel gidiyor demektir. Devam edelim bakalım. iki bin üç yüz yirmi beş hala burun <laughs> farkıyla, e, kredilerimiz arkadaşlar <laughs> altınlardan daha güzel gidiyor. Hadi bakalım. Devam. iki bin beş yüz elli gayet güzel. Geriye sadece elli partimiz kaldı. Haydi bakalım be. Haydi bakalım çocuklar. iki bin altı yüz yirmi beş oldu. Altınlar kredilerin önüne geçti ve son parti kaldı. Son beş part kalmış. Daha yeni son beş part kalmış. Bunu da açtık ve üç bin kredi gibi çok güzel bir rakama çıktım. Nefis, nefis. El Mefisto diyoruz ya. Hakikaten böyle bir El Mefisto var bizim oyundaki hero'muz. Bir de El Mefisto var. Nefis anlamında güzeldi. <laughs> o, o anlamda devam ediyoruz. Hadi bakalım. üç bin yüz elli, üç bin yüz elli. Ha gayret, ha gayret acı. Yani hadi bakalım. Yani şu ana kadar çok güzel gitti. üç bin iki yüz yirmi beş. Bu arada dikkat ederseniz sadece altın ve kredi çıkıyor. Ne enerji çıkıyor içerisinde arkadaşlar. Ee, ne Punisher'lar falan geldi. Henüz hiçbir şey gelmedi. Acaba kaldırdılar mı? Yani çok enteresan. Sanıyorum kaldırdılar arkadaşlar. Yani ne enerji geldi. Hiç büyük enerji gelmedi. Hiç Punisher da gelmedi. Yani çok enteresan. Yanlış yeri mi açıyorum diye bazen düşünüyorum. Şu an ses ayarına bakayım. Tamam, bir sıkıntı gözükmüyor. Çok enteresan değil mi? Çok enteresan değil mi?
E, bastık. üç bin altı yüz kredi oldu. Nefis. Nefis gidiyor var ya. Koçum benim. Vallahi billahi. beş bin iki yüz oldu. altı bine bir şey kalmadım. Yani ben altı bin kredi her türlü tamamlarım yani. En kötü satın alırız yani. Of of. Nefis. Nefis. üç bin altı yüz yetmiş beş kredi geldi. Toplam arkadaşlar iki milyon tane açtım neredeyse. Yani şu anda bir dokuz yüz açtım. iki milyon dediğim gibi düz hesap yaptım. Tanıdık işi yaptım. üç bin altı yüz yetmiş beş kredi geldi. üç buçuk milyon daha altın geldi. Şu anda kredi sayım beş bin iki yüz doksan üç ama çok enteresandır. Çok enteresandır arkadaşlar. Ne e, enerji geldi. Ne dört yıldız Punisher dahi gelmedi. Çok enteresan tabi. Şimdi iki tane de onluk alacağım oradan. Tek tek açacağım arkadaşlar. Bir bakayım. Normalde küçükten açacaktım ama sırf alttan büyükler gelmedi diye, büyükler gelmedi diye, yani diğerlerinden bir şey gelmedi. Şöyle alttan geçenleri bir görmek istiyorum. E, Punisher geçiyor, enerji geçiyor alttan. Çok enteresan. Çok enteresanmış. Hadi bakalım. Çok sıcak. Bak şöyle yapıyorum. Yapıyorum abi. <laughs> Ağızdan aşağıya doğru kendime bir rüzgar yapıyorum ya vallahi. Şurada iki tane de vantilatör var çevremde. Bana mısın demiyor. Hadi bismillah. Ah be. <laughs> Dedim var ya, kredi geliyor. Ya alttan geçiyor. Alttan enerji ve Punisher'lar geçiyor arkadaşlar. Çok enteresan ya. Yani iki milyon rozet açtım ve hiç şey gelmedi. Yani ne bir tane bile enerji gelmedi. Çok enteresan. Çok acaba şey mi oldu? Göstermeliğe mi çekildi diye düşünmüyor değilim. Bu bir. Şimdi beş bin iki yüz kredi yaptım arkadaşlar. altı yıldız Nexus'u istiyorum işte. Alacağım tabii ki. Yani buradan kredi tamamlanırsa krediyle alacağım. Tamamlanmazsa parasını vereceğim. Öyle alacağım. altı yıldız Nexus'tan güzel bir şey gelir mi onu bilemem arkadaşlar. Ama kesinlikle istiyorum. Yani kesinlikle istiyorum onu. Şurada bazı macera kristalleri var bak. Oranda kredi çıkabiliyor. Nerede? Dur bakayım şunu. Ekrandan bakayım. Şimdi telefonu düz koyduğum için gözümden kaçabiliyor. Burada ben, aynen. yüz altı tane macera kristali var. Bazen bunlardan da küçük küçük şeyler çıkabiliyor. Oba, <laughs> on kredi geldi. Güzel. Hala on kredi. Hala on krediye devam ediyoruz inatla ve ısrarla. Çok güzel. Devam ediyoruz koçum benim. Ulan ilkinden yüzde on kredi ver. Devamını da versene Gundi. Son yirmi altıdan on altı.
İzo. Genelde İzo. Tamam ama bir on kredi daha yakışır bence. Ve son altılıyı açıyorum arkadaşlar. Son altılıdan da yani olsun, Allah bereket versin. Sadece on kredi olsa güzel. Şu anda beş bin üç yüz kredim var arkadaşlar. yedi yüz kredi lazım. Yani şuradan satın almak istesek. Nerede? Şöyle bir bakalım. Gel bakalım böyle. Gel bakalım. Yani yedi yüz krediye şuradan alacağın sekiz yüz ellilik Tony Stark'ın çantası var. iki yüz lira ediyor arkadaşlar. iki yüz liralık bir paket alacağız gibi gözüküyor şu anda. Fakat fakat şöyle bir durum var. Arenalar var daha çok taze. Gerçi tekliflerin bitmesine çok fazla bir şey kalmadı ama benim vaktim hala var, yani bir sekiz saatimiz var. Şu anda koca ayak arenasının dört yıldızına kasıyorum. üç yedi yüz yapmışım. İşte beş yıldızdan e, X yirmi üçün aşama ödüllerini tamamlamayı düşünüyorum. Yine bir iki yıldızlar var. Bu, bu sefer bir de şanslıyız. Çok fazla sayıda arena mevcut arkadaşlar. Çok fazla sayıda arena mevcut. Hatta T dört bile var. İşte akşam yediye kadar kasalım kasabildiğimiz kadar. Yani bir yedi yüz kredi daha çıkartabilsem çok güzel olur. Allah bereket versin derim. Hem rozetlerden hem de arkadaşlar e, normal kredilerden, aşama ödüllerinden alırsak altı yıldız Nexus alırız. Allah bereket versin. Olur neden olmasın diyelim. Çok güzel geldi. Yani tek, e, açtığım arena rozetlerinden gerçekten çok enfes krediler geldi. İnşallah bayram bereketi oldu arkadaşlar. İnşallah devamı da gelir. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada aranızdan altı yıldız Nexus'u alan var mı? Varsa ne çıktı? Buyurun arkadaşlar, <laughs> videonun altına yazın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.